Sabah olmuş. İlk başta şey üstümü giymem gerekiyor. İlk üstüm şu olsun. Zaten evde giymelik üst. Biraz üşürsem de zaten değiştiririm üstümü. Sonra da telefonum neredeydi benim? Hmm, nereye koydum ben telefonumu? Neyse telefonumu almayayım. Sonra ilk yemek yapacağım. Sonra ee, şey yapacağım. Şimdi yemek yapmaya gidelim. Gideyim bari. Yemekler de güzel oldu. Şimdi hepsini uyandırayım. Kevin. Kevin. Kevin hadi yemeğini yiyip işe gideceksin. Hadi uyan. Bir iki dakika daha olur mu? Olmaz. Çabuk. Tamam. Ben gidiyorum. Üstüne giyin gel. Peki. Gideyim de oturayım bari. Ben de bunu gece elime almışım. Elimdekini bırakayım da üstümü giyineyim. Hmm, bakalım bakalım ne varmış üstümüze. Tamam. Bu iyiydi. Çantamı alıp hazırlamam gerek. Çok hızlı. Gideyim. Geldim, mutfağa mı geçeyim? Evet, yemeğini yiyebilirsin. Tamam. Ben de bari Eva'yı uyandırayım. Şimdi Emily'yi uyandırmaya gideyim. Ama biraz hızlanmam gerek çünkü çocuk okula geç kalacak. Gideyim bari. Şimdi aa, kardeşin oraya yatmış. Neyse ilk kardeşine yemek hazırlayayım. Sonra da Emily'yi uyandırırım. Tamam. Yemeğini yaptım. Şimdi Emily'yi uyandırayım. Emily kızım hadi uyan. Tamam anne. Kardeşinin yanına yatmışsın gece. Korktum çünkü gece ben tek başıma yatıyorum. Doğru söylüyorsun. Hadi yemeğin hazır, gidelim.